Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için bir karıştırma kabına 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 2 yemek kaşığı şeker ve 1 yemek kaşığı kuru mayayı alalım. İçerisindeki maya ve şeker eriyinceye kadar bir miktar karıştırıp 5 dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Maya aktif hale geldikten sonra 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 dolu yemek kaşığı yoğurdu da ilave edelim ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Yaklaşık 5 su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde edelim. Ben ilk olarak 4 su bardağı unu ekleyip hamuru toparladıktan sonra son 1 su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurdum. Hamuru yaklaşık 10 dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, hafif ele yapışan bir hamur elde ettikten sonra hamurun üzerini kapatalım ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanması için bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım ve tezgahı bir miktar unladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamuru elimizle biraz toparlayalım. Bir bıçak veya hamur kesme aletiyle hamuru 10 eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra bir tepsinin alt tarafını bir miktar unlayalım ve hazırladığımız bezeleri içerisine alalım. Hamurların üzerini kapatalım, üzerlerinin kurumaması için ve yaklaşık 10 dakika kadar bu şekilde hamurları dinlenmesi için bırakalım. Açtıracağınız hamurları bezeledikten sonra bir miktar dinlendirirseniz hamurları yırtılmadan kolay bir şekilde açtırabilirsiniz. Böreklerin iç harcı için bir miktar pırasayı yıkayıp küçük parçalar halinde doğradıktan sonra bir karıştırma kabına alalım. Üzerine bir miktar rendelenmiş kaşar peyniri, bir miktar tuz, kırmızı biber ve karabiber ilave edip malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım.
Hamurlar dinlendikten sonra tezgahın üzerine bir miktar unlayalım ve bir adet hamuru tezgahın üzerine alıp üzerine azar azar un serperek hamuru açtırmaya başlayalım. Hamurları dinlendirdiğimiz için o kadar yumuşak bir hamur oldu ki oklavayla hamura dokunduğumuz anda hamur kendi kendine açılıyor. Açabildiğimiz kadar ince bir şekilde açtıralım. Bir adet hamuru ince bir şekilde açtırdıktan sonra yaklaşık 150 gram kadar tereyağını eritelim ve içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim ve karıştıralım. Ve bu hazırladığımız karışımdan hamurun her tarafına gelecek şekilde ince bir tabaka sürelim. Ve daha sonra hamuru katlamaya başlayalım. Her katladığımız kata da ayrı ayrı tereyağı sürelim, katların tek tek birbirinden ayrılabilmesi için. Bir adet hamuru ince bir şekilde açtırıp aralarını yağlayarak katladıktan sonra bunu bir kenara alalım ve diğer hamurlar için de aynı işlemi yapalım. Hepsini ince bir şekilde açtıralım. Aralarını yağlayarak bu şekilde katlayalım. Tüm hamurları hazırladıktan sonra bir adet hamuru alalım. Bir oklava veya merdane yardımıyla hamuru uzunlamasına açtıralım. Hamurun üst tarafına hazırladığımız pırasalı harçtan yerleştirelim ve hamuru yukarıdan aşağıya doğru rulo şeklinde saralım.
Bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları içerisine alalım. Daha sonra bir bıçak veya hamur kesme aletiyle hamurları dilimlere ayıralım. Hamurları dilimlere ayırdıktan sonra bir adet yumurtanın sarısının içerisine 2 yemek kaşığı süt ilave edelim ve karıştıralım. Ve bu hazırladığımız karışımdan hamurların her tarafına gelecek şekilde sürüp isteğe bağlı olarak susam, çörek otu serpip 180 derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Pırasalı katmer börekler fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. Öylesine dışları çıtır çıtır, öylesine içleri kat kat yumuşacık çok lezzetli börekler oldular ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.